Ağlamazsan acımasın. Sen erkeksin. Kızlar ağlamıyor, sen ağlıyorsun? Bak, bak Ömer abisi bak çok güzel. Damarı çok güzel. Bak hiç oynatma bak. tamam mı? Hemen alalım. Oynatma hemen alalım. Hemen alalım. Yapma. <laughs> <Ay. gülüyor> Sakın oynatma yapın. Ömer. Dik tut abla ya. Yapma. <laughs> Anneciğim duramam. Ömer abisi dur. Ablasın sen kolundan. Çok gerdirme abla, çok gerdirme de koyuyor damar. Ölüme! Hiç bir oynatma. Dur, bak ağlarsa, ağlarsan, ağlarsan <laughs> gelme. Ağladığın bak. için gelmiyor bak şimdi. Bak, ağlama Şişti damarın. Hadi. Dur. <laughs> dur çocuğum geliyor dur. Yeşil <laughs> kirebeyi gördün mü anneciğim? <laughs> <laughs> gördün mü? yeşil kelebek. Bak ya. Korkuyor mu? Neyinden yani korkuyor? Evet. Ama, <laughs> ama, bak kelebek kondu. <laughs> bak şimdi Zümra ağlamayacak sen Hadi ya. Artık. Hadi ya. <laughs> bak, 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 <laughs> bak kelebek sana da yeşil kelebek konacak bak. Bak. <laughs> hani sen ben iğneleri <laughs> hep yerim diyordun. <laughs> Hani bak, bak öbür tarafa bak. Bostak hiç başladı. Zümra lütfen <laughs> sakin ol. Geliyor Zümra. Geliyor gördün mü? <laughs> geliyor gördün mü anneciğim? Bak. <laughs> Ağız geliyor. Bak ağlama çok güzel. <laughs> Zümra. <laughs> Zümra hadi <laughs> ağlama. Ama sen hiç anlamıyordun kocamanla kız olmuştu. Işte ne diyorsun. olursun bak kolum mu artıyorsun yapma kızım acıtma. Bak seni <laughs> ağladın ne kolun acıdı gördün mü kızım? Bitti bak bir tane kaldı bak, bak bir tane kaldı. Gel at, tutuyor. Tutma, tutma, tutma. Tutma, tutma, tutma. Tutma, tutma, tutma. böyle yaptığını? Hani. Böyle yaparsan daha uzun sürer. Bak başka yerini de deneriz. Bak yapma. Güzel gelsin bitsin. Yapma bitsin. Bak oh, öbür kolu da yine vurulur böyle anne yaparsan. Elini sık ama kızım ya. Elini sık aç. Sık aç. Elini Nasıl böyle sık aç? çevirse annesi sık. Sık aç. Bitti. Şimdi başka koluna yapacak. <laughs> şimdi bant yapıştıralım. <laughs> <Öyle>. şimdi. <laughs> Gel. Gel, Ama bant hiç acıtmıyor bakayım. Bakayım <gülüyor> koluna. <gülüyor> bak, bak, geçmiş, geçmiş. Bak şimdi küçük bant <laughs> yapıştıralım oğluma. <laughs> bak şimdi. Dur, <laughs> dur. Ay dokunma ablası. Dur. Bak şimdi. <laughs> Getir bakalım. Tamam. Aa! Çok güzel. Tamam. Evet. Biz doktor. <laughs> kötü doktor. Ama kötü sen hiç alamıyordun onu iyi de? Bana bir tane alamam. Getir anneciğim. Tamam ama. Tamam, tamam anneciğim. Yama, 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 yama. İyileştiniz. Tamam. Ne oldu anneciğim? Tamam anneciğim, tamam. Çıkarma onu, çıkarma anneciğim.